Demet ve Can'ı her zaman yeni projelerde, yeni aşk görüntülerinde görmek isteyen izleyicilerimiz kanalımızı izleyerek bizleri destekleyebilirsiniz. Her zamanki gibi yeniden sizlere Can ve Demet'ten yepyeni paylaşımlar sunacağız. Daim yenilikler getiren iki güzel ünlü isim Bay Yanlış dizisiyle ekranlara gelecektir. Can Yaman'ın başrol oyuncusu olarak Bay Yanlış dizisinde çekilmesi izleyicileri bir hayli sevindirdi. Doğduğun Ev Kaderindir dizisinde ise Demet Özdemir başrol oyuncusu olarak yer almaktadır. Tez bir zamanda Can ve Demet'i ekran başında ikili şeklinde görmek istiyoruz. Sizler de bunu istiyorsanız yorum kısmına kendi fikirlerinizi ekleyebilirsiniz. Şimdilik bizden bu kadar.
Yarencim selam.
Yeni videoda buluşana dek hoşça kalın.
Doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu güzel yaşlara. Ben çalışıyorum. Erkenci Kuş setindeyim şu anda. Keşke birbirimizi görebilsek. Çok çok mutlu olurum. İnşallah bir gün bir araya geliriz. Seni kocaman